Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un bence bir planı var. Ve bu plandan bizim haberimiz yok. Yani bu planın ne olduğu ile ilgili kendi düşüncelerim var. Ama çok kişinin o plandan haberinin olduğunu düşünmüyorum.
Sadece bu maç üzerine bir plandan mı bahsediyorsun yoksa daha geniş kapsamlı, daha uzun vadeli bir plandan mı bahsediyorsun?
Genel anlamdan bahsediyorum.
Genel bir plandan bahsediyorsun.
Evet, genel anlamdan. Ama maç maç bu planını uyguluyor zaten. Şu ana kadar Beşiktaş maçını, Konya maçını ya da Dinamo Kiev'le oynadığı bu son maçı, birkaç karşılaşmayı düşündüğümüz zaman ortaya konan oyunla Karagümrük, iki Rennes maçı, İstanbulspor, Ümraniyespor maçındaki takımın birbirleriyle alakası yok. Yani üçlü dörtlüyle ilgintili değil. Bu oyunu oynayış şekli olarak çok farklı Fenerbahçeler ortaya çıkabiliyor. Dün maçı bir ara açmıştım. Orada spikerin verdiği bilgiden hareket ediyorum. Arsenal Premier Lig'de bu sezon oynadığı karşılaşmalarda şimdiye kadar tam 8 oyuncuyu her maç ilk 11'de kullanmış. Bu önemli bir veri. Premier Lig liderinden bahsediyorum. UEFA Avrupa Ligi grup liderinden bahsediyorum. O Avrupa'da bence favorilerden bir ya da ikinci favori.
İdeal 11 oluşturmak için önemli bir kıstas bu.
İşte benim söylediğim veri 8 oyuncu bütün maçlarda ilk 11 oynamış. Şimdi Fenerbahçe'deki sayı az. Yani bu karşılaşmada bütün maçlarda ilk 11 oynayan Attila Szalai ile Altay Bayındır var.
Evet.
İki oyuncu yani. Bu takım içerisindeki planın ne olduğunu açık söyleyeyim. Ben şu anda tahmin etmeye çalışıyorum ama tam olarak bilmiyorum. Fakat Jorge Jesus bir yıldan fazla kalacağını düşünseydi böyle davranmazdı bence.
Neden? Nasıl olsa sezon sonunda gideceğim, o yüzden rahat rahat rotasyona oyuncuları dahil edebilirim gibi mi bir bakış açısı var diyorsun?
Sence neden?
Yani bu ideal 11'im yok benim çünkü.
Hayır, bir de o söylediğini yani ne tam olarak ne düşündün de öyle bir şey söyledin? Sezon sonunda gideceğim.
Yani sezon sonunda gideceğim nasıl olsa.
Evet.
Dolayısıyla oyuncu kazanma, kaybetmek gibi bir kaygım yok nasıl olsa. Kim o an formdaysa, kimi oynatmak istersem oynatırım. Herhangi bir ideal 11 şablonuna bağlı kalmak zorundayım gibi mi düşündüğünü tahmin ediyorsun?
Yok. Yok. Genel mantalite bu. Sezon sonunda gidecek olmasıyla ilintili bence. Gene. Ama bu söylediğinden değil. Bu biraz vurdum duymaz bir düşünce olur Jesus için. Öyle değil. Zip ne biliyor musun? Zip.
Bilmiyorum.
Ya.
Şu şöyle yukarıdan giden değil değil mi?
Hayır hayır öyle o zip'te bilgisayarda bir zip dosyaları vardı.
Ha evet, sıkıştırılmış dosya, tamam biliyorum.
Jorge Jesus Fenerbahçe'yi sıkıştırdı. O bir yıllık sözleşme esnasında bazı teknik adamlar vardır. Hedef koyarlar. Birinci hedef. Birinci hedef. Mesela diyelim ki bir yıllık sözleşme var, lig şampiyonluğu. Jorge Jesus'un planının ne olduğunu tam olarak bilsem bunu tam olarak açıklarım. Ama bence öyle kafasında bir yıllık bir senaryo uyguluyor ki Fenerbahçe'nin normalde 3 yılda yapması gereken, gelmesi gereken yer. Obradoviç kaç senede geldi Fenerbahçe? O bir senede gelmeyi düşünüyor. O yüzden de sıkıştırılmış bir şey uyguluyor. O yüzden de oyuncularının her birini bir 11 oyuncusu olarak tasavvur ediyor. Yani kendine çok zamanım yok diye düşünüyor. Sen kaç yaşındasın?
33.
Adam senin iki katından daha fazla.
Doğru.
68 yaşında. Yani 68 yaşına gelmedim ama 55 yaşındayım. 33 yaşındaki halimi düşünüyorum şimdi. O kadar zenginsin ki. Sana söylüyorum. O kadar zenginsin ki şu an. Mesela ben de 70 yaşındaki adamdan çok zenginim. Çünkü daha yaşayacak, yani yaşayacak değil de ondan 15 yaş daha aşağı durumdayım. Mesela 4-5 yaşındaki çocuk hepimizden zengin. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'deki bir yıllık sözleşmesi ama kafasındaki hayaller 3-4 yıllık bence. Fenerbahçe bu akşam kazandığı takdirde Beşiktaş ve Trabzonspor'dan ne kadar puan öne geçecek bir düşün. Hele Beşiktaş'tan kayıp puanı da hesapladığın vakit yaklaşık 10 puan öne geçecek. Trabzonspor'dan 7 puan öne geçecek kazandığı takdirde. Galatasaray'la arasında 5 puanlık bir barem oluşacak. Bir tek Başakşehir çok yakın. Hem Başakşehir kazanır hem Fenerbahçe kazanırsa 3 puanlık fark devam edecek. Ama bütün bunlarda oluşurken Jorge Jesus'un bir şeyi bilmesi lazım. Bence. Yüzünüze gülen insanlar sizi sevdikleri için değil, aldığınız puanlar ve başarılar yüzünden bunu çoğunlukla yaparlar. Özellikle teknik direktörseniz. Dünyanın en nankör mesleği ise.
Saha sonuçlarına odaklı.
Aynen. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmaz. İşte Galatasaray'da geçen sene yönetim ve teknik direktör arasındaki problemler. İşte Beşiktaş'ta bu sezon yaşananlar. O yüzden oyun içerisinde futbolun dinamiklerinin dışına çıkılmış bir Fenerbahçe görüyorum. Bu net gözüküyor. Belki de başaracak. Bir tarafta dünyanın en zor liginde çok güçlü rakipleri Manchester City'nin, hele hele Liverpool'u devreden çıkartmış, Manchester United devreden çıkartmak üzere olan bir Arsenal'in ilk 11'inde tüm maçlarda 8 oyuncusuna yer verirken o kadar paraya, bütçeye rağmen Türkiye Süper Ligi liderinin sadece 2 oyuncuya, o da işte çok aşırı güvenilebileceği bir kalecisi yok.
Öbür oyuncu da kim gitmese büyük ihtimal onlar da rotasyona girecek.
Ya da Luan Peres sakatlanması.
Aynen. Vallahi bir maçta falan dinlenirdi. Böyle bir şey yapılabilirdi. Bu farklı bir anlayış. Bu anlayışın ben bu kadar futbolun içerisindeyim. Yapılma nedenini işte Fenerbahçe'yi o sıkıştırılmış zamanda büyük hedeflere ulaştırabilmek için yaptığı düşüncesindeyim.
Böylece oyunculara binen yük azalıyorken biraz daha fresh kalmasını da sağlayabiliyor oyuncuların.
O onun yansıması oluyor. Yani o onun, yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Batshuayi'yi rotasyona sokuyor. Gabriel Jesus'u rotasyona soksun bakalım Arsenal ne olacak?
Etkilenir.
Yani Saka'yı sok, Martinelli'yi sok, Saliba'yı sok, sok bakalım hadi onları bir rotasyona.
Martinelli.
Ne olacak o Arsenal?
Tabii yani teknik direktörler bu konuda bazen ideal 11 üzerine, aynı oyuncu grubunu kullanma üzerine, bazen de rotasyonu geniş kullanma üzerine tavır gösteriyorlar.
Hangisi gösteriyor? Bir örnek ver. Madem öyle diyor.
Rotasyonu geniş kullanma üzerine mi?
Evet, evet.
Mesela Bayern Münih rotasyonu değiştirebiliyor. Ön tarafı değiştirebiliyor Bayern Münih.
Ne kadar değişiyor? Kaç oyuncu değiştiriyor?
Jesus kadar değil. Ama hani salt...
İşte onu söylüyorum. 8 dedim zaten. 3 oyuncu değiştiriyordur Bayern. Yani değiştirse kaç oyuncu değiştirecek? Bayern'i biliyoruz aşağı yukarı yani. Hele hele şey gittikten sonra Lewandowski. O, bir de en istikrarlı kulüplerden biri Bayern.
Evet.
Bırak şeyi, Real Madrid dünya futbolunun kökleriyle oynadı. Şampiyonlar Ligi'ni kaç kez kazandı? Adamlar tamamen ve tamamen istikrar üzerine kuruldu.
Mesela orada da hani
Yani dünyada her şey ters olsa, tersine düşünülüyor olsa Bayern'le Real örnek verilir. Bence.
Bayern'de mesela Lewandowski dönemi sonrasında Sané, Mane, Musiala, ön tarafa doğru sürekli deplase olan kanat oyuncuları, Goretzka bu rotasyon içerisinde kullanılabiliyorlar ve kenarda da oturabiliyorlar bazen. Müller mesela. Şimdi Müller, Sané, Mane, Musiala varken bu dört oyuncudan 3 tanesini zaten kullanmak zorunda. Dolayısıyla doğal bir rotasyon yapmak durumunda kalıyor.
Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'yı elerlerken bence 4 karşılaşmaya baktığımız zaman 8 oyuncu bankodur. Bence. Ben 8'den bahsediyorum. Fenerbahçe 2. Fenerbahçe'ye yakın bir takım bulamaz. Yani imkanı yok bence. Sezon başından beri 2 tane oyuncusu her maçta oynayan bir takım bulamaz. Yoktur yani. Buluyorsak da çıkartalım konuşalım şeyde. İddialı olacak yani. Öyle darmadağın bir takımdır da mesela geçen seneki Beşiktaş. Anlatabiliyor muyum? 12 oyuncu sakat cezalı falan oraya altyapıdan geldi Emirhan, Serdar Saatçi falan. Kimi bulursa koydular yani bulunabilecek yedek kaleciyle çıktıkları Hatay maçı var. Tamam onlara bir şey demem. Ya o şartlar ama burada şartlar değil. Yani Batshuayi'nin mesela şeye giriyor olması, rotasyona. Hatta bu form durumuyla Valencia'nın da rotasyona giriyor olması yani.
Ne bileyim Pedro ile oynuyor. Maçı almamışsın, kazanmamışsın. Ya kazanamayabilirsin de bilmiyorsun. Sivasspor'la oynayacaksın, o da grup ligi.
Ve Pedro formsuzlardan bir tanesi bu oyuncu grubu içerisinde aslında. Şu an için formsuzlardan bir tanesi.
Evet. Aynen öyle. Yani aslında rotasyon yapacağın oyuncu ne olur genel anlamda? Rotasyonda düşük oyuncuyu ne zaman oynatırsın?
Rakibe göre.
Alt hedef.
Evet.
Şimdi Sivasspor alt hedef değil ki.
Değil. Yani puan sıralamasında aşağıda olabilir ama ligin katı takımlarından bir tanesi.
Başakşehir yenen tek takım.